Merhaba öğrenciler, ben Bilgisiz Hoca. Bugün sizlerle beraber size iki tane farm yapacağım ve bunlar sizin işlerinizi çok kolaylaştıracak arkadaşlar. Daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız videoya like atıp ve kanala abone olursanız beni çok sevinirsiniz. Haydi o zaman derse geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi gerekli malzemeleri alalım. Toprak, kova, su kovası ve ateş kovası arkadaşlar bunlar. Şimdi arkadaşlar hemen şu şekli yapalım. Buradan iki koyuyorsunuz. Sonra buradan bir tane daha koyup ilerliyorsunuz. 1, 2, 4, 5. Buradan 5'ten gidiyorsunuz. Böyle yapıp buradan olur mu böyle yapıyorsunuz. Katman daha açıyorsunuz. Şu altına şey yapıp toprakla dolduruyorsunuz. Şimdi ve şu altından tam şuraya kırıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. Hatta şuraya toprak koyalım ki daha falan gitmesin. Tam buraya sonra suyu, tam buraya da lav koyuyoruz arkadaşlar. Sonra bak buraya yani kıracağım noktayı kırıyorsunuz ve arkadaşlar göstereyim. Oldu mu? Arkadaşlar bir testi oldu. Böyle yapacaksınız. Hatta dur bakayım. Yine oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hatta size hemen şimdi göstereyim. Evet, şimdi de hatta size nasıl göstereyim. Bazen lava kaçıyor. Onu ben bilmiyorum. O kendisi öyle kaçıyor. Böyle arkadaşlar sınırsız şeyiniz oluyor. Daha rahat kasabilir. Şimdi ikincisi de suyumuz varken hemen şuradan şuraya gidip yapalım. Evet, 4 tane yer açıyorsunuz arkadaşlar ve bir tane şuraya tam şu noktaya su koyup sonra yine yerden su alıp hemen alalım hatta buradan. Ve tam şuraya koyup size sınırsız su kaynağı alıp döktüm. Yine alıp hiç bitmiyor arkadaşlar, anladınız mı? Zaten Hiç bitmiyor arkadaşlar. Yani hiç bitmiyor. Çok güzel bir şey bu da. Zaten bunu yani bütün dünya bilmeli, yani bütün Minecraft oyuncuları bilmeli yani, ama yine de daha yeni oynayanlara göstereyim. Sonuçta biz bir hocayız. Herkese bir şey göstermemiz lazım. Arkadaşlar. Evet öğrenciler, bugünkü dersimiz de bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir, öğrenmişsinizdir. Ve arkadaşlar lütfen öğrencilerim lütfen kanalıma abone olun ve videoda like edin. Evet, bazen sesim çok kötü oluyor, heyecanlanıyorum. Ama lütfen arkadaşlar daha bu kanalın gelişmesini çok istiyorum. Mesela abone olun ve hani yakın akrabanı ya da kuzenlerinize, arkadaşlarınız varsa bu kanala söyleyin, onlar da abone olsun. Lütfen arkadaşlar, bu kanalı geliştirmek istiyorum. Ve daha güzel videolar gelecek inşallah. Yakında sesim de güzelir büyüyünce ama daha yani küçük bir kişi olduğum için arkadaşlar zaten anladınız sesimden. Siz lütfen arkadaşlar kanala abone olun ve videoyu like atıp hoşçakalın. Bay bay.